Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm. Allah'ın izniyle sudoku çözerken yazdığım olasılıkları, sayıları toplayarak sudoku'yu çözmeye devam ediyorum. Toplam sayı oluşturuyorum. Yani o sayının üzerine ekleyerek sudoku çözüyorum Allah'ın izniyle. İnşallah birden fazla işi aynı anda yaptığımız için zihnimiz bundan olumlu şekilde etkilenir. Şimdi biraz çözmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Mesela sekiz burada var, sekiz var. sekiz ortadaki kutuya olasılıkları yazacağız. sekiz, burada sekiz, on altı. sekiz, sekiz, on altı oldu. on altı daha sonra ba- bakıyoruz. Ben gözlük takmadığım için buraya altı yazılabiliyor. altı, altı. Ya şey, ben ilk önce kutuyu doldurmak istiyorum. Ayarlardan değiştirilmiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Nereden başıma geldiyse. altı altı var dedik. Buraya altı yazılabilir. on altı, sekiz, on altı, altı daha yirmi iki etti. Şimdi yirmi iki puan. Mesela altı yukarıya olasılık olarak yazılabilir. yirmi sekiz bu aşağıya yazılabilir. yirmi sekiz, otuz dört. otuz dört etti. Bunun bir yöntemi daha var. Böyle de yapıyordum. Topla, sayı eklerken çift sayı eklersem ayrı bir tarafa, tek sayı eklersem ayrı bir tarafa, iki ayrı sayıda ekleye toplayabiliyoruz. Yani iki ayrı şekilde toplama yaparak sudoku çözüyoruz. Yani hem iki işlem, iki toplama işlemi, hem de sudokuyu toplam üç işlemi aynı anda yapıyoruz Allah'ın izniyle. Şimdi burada sadece tek çift diye ayırmadım. Sadece toplam sayıyı sayıyorum yani. Yani tek bir sayı topluyorum yani. Şu anda yirmi sekiz etti. sekiz, on altı, yirmi iki, yirmi sekiz, otuz dört, otuz dört, yedi. Buranın yedisi aşağıdan var, yukarıda var, ortadan burası gelecek. otuz dört, kırk bir. kırk bir, yedi burada var, yedi, yedi. Buraya gelecek. kırk sekiz olasılık yazacağız. kırk sekiz, yedi daha elli beş. Toplam üç dakikalık.
Bismillahirrahmanirrahim. Tam Allah'ın izniyle böyle bir video çekiyorum. Elhamdülillah Rabbil Alemin. İnşallah faydalı olur. Tüm insanlar Sudoku'dan daha yüksek derecede verim alır. İnşallah dünyada bir çığır açar inşallah. İnsanlar düşüncelerini daha iyi şekilde kullanabilirler. Zihinlerini kullanmak güçleri artar. Oradan satrancı daha iyi oynamaya geçeriz. Arapçaya hakimiyetimiz artar. Sarf ilmini öğreniriz inşallah. Kur'an-ı Kerim'le daha çok ilgileniriz. Secdede elimizde Kur'an'ı uygularız inşallah. Okuma yeteneğimiz artar. İnşallah çok faydalı olur bu tekniğin. Teşekkür ederim. Selamun Aleyküm.